Usta Türk oyuncu Murat Soydan hayata gözlerini yumdu. Asıl adı Rüçhan Tercan olan oyuncunun vefat haberini kızı sosyal medya hesabından duyurdu. "Canım babamı kaybettik, başımız sağ olsun" ifadelerini kullanarak acı haberi paylaştı. Cenaze bilgileri henüz netleşmedi. Murat Soydan, iki Ekim bin dokuz yüz kırkta Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde doğdu. Eğitimini Lüleburgaz ve Edirne'de tamamladıktan sonra İstanbul'a gelerek İktisadi İlimler Akademisi'nde eğitim gördü ve İstanbul Belediye Konservatuarı Türk Musikisi bölümünden mezun oldu. Aynı zamanda Tekel'de memurluk yapan Soydan, askerliğini yedek subay olarak tamamladı. bin dokuz yüz altmış altı yılında sinema dünyasına adım atan Soydan, Kolsuz Kahraman filmiyle oyunculuk kariyerine başladı. Cüneyt Arkın, Fatma Girik gibi isimlerle çalıştı. bin dokuz yüz yetmişlerin popüler jönlerinden biri olarak Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit ile birçok filmde başrolü paylaştı. Sinema Oyuncuları Derneği'nin başkanlığını yaptı ve bin dokuz yüz yetmiş ikide Zulüm filmiyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. iki yüz yirmi bir filmde rol alan Soydan, iki evlilik yaptı ve üç çocuk babasıydı.
Daha fazla haber için bizi takip etmeyi unutmayın.